Hızımızın altmış üçten doksana çıktığı videodan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, anlayacak olduğunuz gibi bugün limitör iptaline gidiyorum. Limitör limitör dediniz, ne zaman iptal edeceksin, iptal ettim mi? Fiyat konusunda olsun, işte nasıl iptal ediliyor, yazılım nasıl atılır, iptal nasıl edilir? Bununla ilgili sizlerden çok soru geldi. Ben de e, çok acele etmek istemedim. E, bir rodajımın en azından şöyle bin, binin üstüne çıkmasını istedim. Şu anda rodajım bin beş yüze geçti. bin beş yüze devirdim kilometremi. Bunu sadece arkadaşlar, yani illaki e, kilometreniz rodaj bittikten sonra yaptıracağım diye bir şey yok. Eğer ki örnek veriyorum daha iki yüz üç yüz kilometrede iken yaptırırsanız şu şekilde yaptırabilirsiniz. Bunu yetkili servisten de bilgisini aldım. Kendileriyle de görüştüm. Aydın'da Kuşadası ilçesinde sadece bu işlem yetkili serviste yapılıyor ama ben tabii ki yetkili servise değil, otomobil beyin işleriyle uğraşan beyincilere giderek onlar da bu işlemi yaptıracağım. Onlar da yaptırıyor. Fiyat olarak yetkili servislerden bir tık daha altında yapıyorlar. Yetkili serviste yaptırmanın artı ve eksileri nelerdir, işte garanti dışı oluyor mu diye sizlerden sıklıkla soru geliyor. Arkadaşlar bu konuda servis dışında garanti dışı oluyor mu bilmiyorum ama rodaj sürecinde yetkili serviste yaptırırsanız ben onlara sordum. Herhangi bir sıkıntısı yok dediler. Yani rodaj sürecinde de bu işlemi yaptırabilirsiniz. Çünkü bu cihazı e, bu marka model e, A T V motorun kendi fabrikası bize göndermekte. Cihaz onlara ait, herhangi bir e, sakıncası yok. Rodaj sürecinde de limitörünüzü kaldırabilirsiniz diye söylediler. Ben e, dediğim gibi bin beş yüz kilometreye geçtim. Yani hemen hemen rodaj sürecimin sonuna ulaşmış bulunmaktayım. Yani bu iki bin kilometreye kadar da sürebilir. Ama ben e, çoğunluk kısmını bitirdiğim için bunda herhangi bir sakınca görmüyorum. Zaten e, dediğim gibi bu süreci rodaj sürecinde yapsanız da herhangi bir sıkıntısı yok. Şu şekilde kullanırsanız özellikle sıkıntısı yok. Motorunuzu sürekli dip gazda kullanırsanız, örnek veriyorum limitör iptalinden sonra doksan kilometreye çıkıyor diye siz sürekli doksanda kullanırsanız bu motorunuzu biraz yorar. Kayışınızı koparabilir. Buna benzer sıkıntılar oluşabilir. Onun için yani sadece bu durum rodaj sürecinde de değil, rodajda olsun, rodajdan sonra olsun sürekli dip gaz kullanmak doğru bir kullanım değil. Yani ara ara araç sollarken veyahut da bazen hızlı gitmek istediğiniz zaman veyahut da hızlı gitmeniz gerektiği zaman da bunları kullanabilirsiniz.
Örnek veriyorum, sürekli yetmiş seksen ile giderseniz bir şey olur ama siz gazı sonuna dayayıp sürekli doksanda, artık doksan mı yapar, doksan bir mi, doksan iki mi, şimdi iptal edince göreceğiz. O şekilde kullanırsanız ee, çok hoş bir durum olmaz. Arkadaşlar garanti için net bir şey diyemem. Hani bunu servis, yani yetkili servis dışında herhangi bir beyinci de benim yaptırmış olduğum gibi yaptırırsanız garantide bir sıkıntı yaşar mısınız? Bu konuda bilgim yok. Daha önce çünkü böyle bir işlem yaptırmadım. Ben de ilk defa yaptırıyorum ama benim motorum zaten şu anda garanti dışı biliyorsunuz. Bakımını kendim yaptım. Şimdi ise zaten e, dediğim gibi yetkili servise değil bir beyinci de bu işlemi yaptıracağım, yaptıracağım. Onun için e, benim için herhangi bir sıkıntı yok ama motorunu sürekli yetkili serviste bakımını yaptıranlar için bir sıkıntı, sorun teşkil eder mi? O konuda bilgi sahibi değilim. Yani şöyle diyelim ki beyinci de açtırdınız, motor herhangi bir arıza sorun vermezse, başka bir arızadan dolayı servise gittiğiniz zaman servis sizin limitör iptal ettiğinizi fark eder mi etmez mi orasını bilemem. Ve aynı zamanda eğer ki bu işlem yetkili serviste yapıldığı zaman, yani limitör iptali yetkili serviste yapıldığı zaman kayıt altına alınıyor mu o konuda da bilgim yok. Yine dediğim gibi serviste yaptırmadığım için. Kayıt altına alınmıyorsa ve e, siz limitörünüzü bir beyincide açtırdıktan sonra herhangi bir otomobil işiyle ilgilenen beyincide açtırdığınız zaman A T V motorunuz herhangi bir arızadan dolayı servise gittiğiniz zaman servis limitörü sizin serviste değil de başka bir yerde açtırdığınızı fark eder mi etmez mi bilmiyorum. Zaten motoru kullanmadan, e, o hızları görmeden belki servis bile o zamana kadar anlamayabilir. Yani bu motorun e, limitörün iptal olup olmadığını hatta yani kimse yanlış anlamasın, eğer beni bir servis çalışanı ve yine Küba yetkili servis çalışanı varsa yanlış anlamasın. Belki bu motorda limitör olup olmadığını bile bilmeyenler var. Bir daha altını e, tekrardan çizmek istiyorum. Kesinlikle beni kimse yanlış anlamasın ama maalesef bazen çok e, yanlış bilgi verenler var bu konuda ve farklı konularda. Zaten A T V motor konusunda biliyorsunuz biraz e, bilgiye aç, bilgiye eksik bir ülkedeyiz. Genel olarak bir A T V motor tamircisi, A T V motor yetkili servisi veya normal bir özel servis yok. Genel olarak motosiklet markaları bunlara bakmakta. Evet, çok işini düzgün on numara yapan da var. Ama işini eksik yapan da var.
Uzun lafın kısası arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz beyinciye. Limitörümüzü iptal edeceğiz. İsterseniz şu düz yolda bir daha limitöre takıldığımızı, kesiciye girdiğimizi sizlere göstereyim altmış üçte. Bir de çıkınca hep beraber limitörü kaldırdığımızı da göstereyim. Görüyorsunuz. altmış üçte gazı hala tutuyorum. Ama şu anda kesiciye girdi arkadaşlar. altmış üç dediğim gibi. Şu anda kesicide elimi gazdan kaldırıyorum. Hoş bir durum olmuyor. Motoru ivmelenmesini kesiyor. Bir sarsıntı oluyor. Bir motor gitmek isteyip de kesicinin izin vermediği aşikar belli oluyor. Hep beraber beyinciden sonra doksan kilometre hızı görmek dileğiyle videomu burada kapatıyorum. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, limitörümüzü açtırdık. Kesiciyi kaldırdık. Şimdi ilk otoyolda hız testimizi yapacağız. Bakalım doksan kilometre hızlara çıkabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Bu aynı zamanda sizlerle beraber ilk yapmış olduğum test. Evet. yetmiş dört, seksen. Maalesef burada da bir çalışma var.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi doksan bir kilometre hızları gördük. Limitör bu şekilde açılıyor. Ben, e, dediğim gibi bu işi yetkili serviste değil, beyincilerde yaptırdım. Yarım saatlik bir işlem sürdü. E, koltuğun altındaki arıza tespit soketinden bu işlemi yaptım. Daha doğrusu yaptılar. Limitör iptalimiz bu şekildeydi. Ama tabii ki A T V motorlarla bu hızlara, yani doksan doksan bir kilometre hızı gördük. Bu hızlara çok çıkmanızı tavsiye etmem. Hani yetmiş, yetmiş beş, seksene kadar ara ara çıkılabilir. doksan da çıkabilirsiniz ancak bir araç sollama esnasında veya ihtiyaç duyduğunuzda. Onun dışında A T V motorlar olarak genel olarak bütün, yani kaç C C olursa olsun motor hacmi, isterse bin C C olsun, hız olarak hız yapabilirler. yüz yirmi yüz otuz kilometrelere kadar çıkan, e, motorlar var ama A T V motor için çok uygun olduğunu düşünmüyorum.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Bugün limitör iptalimizi gerçekleştirdik. Bizlere hayırlı olsun. Limitör iptal edilince kaç kilometre hıza çıktığını sizler de gördünüz. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.